Şaşmaz. Lavaboya girer girmez birkaç damla yaptıktan hemen sonra ışık yakmadan bile bastı sifona. Şeytan var bunun içinde. Sureyi okuyayım. Yani herhangi bir yapmış olabilir. Fakat zamanlama aynı. Yeni eski bu apartmandan bunun için oyuna katılmayan az olduğunu bile zannetmiyorum. Çünkü katılmayanları zaten ölecekti. Veya hastanelik. Neden bunu dedim? Çünkü sonra mutfağa gelince kapı sesleri baktım. Çıkan kim? Onun için. Zamanlama tuhaf, her zamanki ve e, mantık dışı be. Bu köpekler gibi hazır oldu asker gibi. Korkak karım bakın nasıl önlemler alıyor be. Sanki yardım eder ya. <laughs> Buyursun gelsinler. Şimdi mecburen kaza kılacağım ben. Hı hı. Çünkü kara kedi aynı noktada hazır oldu ve bu örümcekte. Dün paylaşımdan sonra beklenildi. Resmini paylaşıp kaldırdık. Bu benim videolarımı seyretmiyor. Dün gelen kara kedi. Kaybol. Hadi gözüm öyle yap. Onurla vermiyor Yusuf. Bu kadarcık şeyden gaza gelir bu çıkar oraya. Ee, hakime savcıya vereceğiz. Onları yönetiyoruz. Evet. Afiyet olsun. Cuma cuma böyle ağzımı bozarak başlatıyorlar ben. Olsun sonra bir bu arada sinek. Bir tane de cadı orada telefonla. Ee, sinek aletini olacak.
Getirelim. Büyücülüğü devam edecektir çünkü. O, bu içeriye girdi. Valiz getirme, sifon çekiyoruz. Benim aletim böyle işte. O müthiş bir her zaman duyduğumuz koku. Kerhane kokusu. Hepsi aynı parfümü kullanıyor. Bu satanist gününde dilimi ardıma koymayacağım. Sen çok kötü şeyler yapıyorsun ha. Seni hakime savcıya vereceğim. Bizim hakimlerimiz, savcılarımız var. Cebimizde. İstediğimiz an e, sihirbaz gibi çıkarıyoruz. Büyücü gibi. Ama böyle köpekliği çıkardığımız gibi. Portan inerek. Hazır ol da yine aynı pislik. E, köpek beceren Fuat Avni'ye yardıma geldi. <laughs> Çekiştire çekiştire götürüyoruz, götürüyoruz. Geldiğimiz günden beri burnunu uzatır uzatmaz.
Tesadüftür be Yusuf, bu şeylerin arkasında biri var diye düşünme. Yoksa paranoyak. Damgası hazır. Hazır. Bana telefon açtı, pek kakadır diye. Ee, savcı hakime verecek, sonra yeni bir damga hazır. Ona bile gerek yok. Ben imza atabilirim. Ee, cebimi güzel dolduruyor. Ee, ayrıca doldurmasına gerek yok. Ben de bu hayvanlara aşığım. Onları çok seviyorum. Ee, sevdiğim zaman buradan duyduğun gibi çok tatlı ses çıkarıyorlar. Yoksa kıyameti koparıyorlar havlamalarla. Ben de ona böyle yan taraftan duyum, böyle anlaşılmaz sözlerle
diye
sesleniyorum. O da hoşuna gidiyor. Bizim bütün kavmimiz hayvanları çok seviyor. Şak şak. Sizleri de o yola düşüreceğiz.
Bir sabah bir uyanıyorsun yumulmuş oraya. Dönüş yok.
Emin olun çok normal bir şey bunların aralarından. Çünkü biriyle görüştüm. Bunların aralarından. <laughs> Ve insan bu yani, ağzını tutamaz be. Ağzını tutamaz. Aynen ayetteki gibi derisi konuşur. Aynen bu baş belası üst akılın gibi. Bir şey mi çektin be? Sen çok şaka yapıyorsun ha.
Yok be, bu devletten nerede bulursun ya? Yurt dışından geldik biz, orada kolaydı.
Kendimi tutamıyorum. Buluruz. Sen yeter ki söyle. Buluruz. Ağımız kurulu. Ne istersen. Hı. Beyaz, zehir. Ne istersen buluruz. Bak metro turizme bulduk tonlarca. Şimdi şeyde Gürcistan'da sefa sürüyor. Belediye arabalarında yakalandılar. Onlara bile. Seçimi biz kazandık. Fuat Avni, Muat Avni bilmem ben avanak taksici.
Taksici düt düt. Aha sinek geldi gebermeye. Kaçamayacaksın.
Sayın kaç tane canı var? Kedi boku koktu. Yoksa köpek boku muydu? Köpekti galiba.
<laughs> Evliya Çelebi. Bu en e, merhametli içinde astral seyahat yapıyorsalar. Çünkü hiçbir yerleri kırılmıyor. Uyandıklarında hala sağlam olurlar. Birazcık şok. Şok geçirdiler. Böyle tutup kafasını koparsaydım bilmem. Bir tane de arı geldi böyle dokunmadan gitti. Çayım bitti, tekrar burnumuz uzatır uzatmaz. Alışık olduğumuz ortaya çıktığı günden beri tip bu sefer Hilmi Türkmen'in gezdiremezsiniz dediği parkta. Bu sefer oradan böyle değil. Hazır oldaydı bu sefer. Haytap ordusu gibi hazır oldaydı orada köşede.
Buraya gelip üç sıra pat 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 asker gibi yürüyüp marş adımlarla dizilen hayvanat Zeynep'in Rottweiler'i eşliğinde o neydi general onlar gibi hazır oldu be. Bu hayvanları sevmiyor. Hayvan severlere takıntılı düşmanlık besliyor. Ee, savcı hakime vereceğiz. Topluma tehlikeli. Paranoyak. Arkasında biri var diye düşünüyor. Bizim hakimlerimiz, savcılarımız var görevde, nöbette. Bir tane değil. Bu koşturan hayvancılar gibi ordu. FETÖ METÖ bilmem pete. Bu işte kazanç var. Kuru mama satışı. Bu cirolarına bak be. <laughs> Bir de şeyleri de katın yani hayvan için oyuncak falan filan. Bu savunma sanayinden daha çok. Pardon, savunmaya harcanan daha çok. Oo, ne gelir be? Artı. Arttı. Bu kulları, maaşları alıyor devletten. Aha, sabotajlar, ilaç, ilaç şirketleri hastalandıkça oradan da iş gücü raporlu çalışmayacak. Maaşı izinli, sakat doğmuş, toksoplazma falan filan. Ömür boyu maaş. Oh, oh, oh. Bina çürüdü, yenisini dikeceğiz. Kaç misline satacağız yenidir diye. Sonra çürüteceğiz tekrar. Sil baştan. Aynı bu tekrarlar gibi gösterdiğim hayvanlarla. Tekrar, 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 tekrar. Park düzenlemesi buraya geldiğimden beri altı yedi kez düzenlenmiştir. En az. Şu çalılar, daha önce çiçekler, onlar da öyle. Şimdi artık yaptırmıyor, çürütmüyor. Ağaça çıktıktan sonra ağaçlar da yeşil. Artık. Geçmişte kaldı unut. Fakat diğer gelirler yeter de artar be. Dağ gibi ekmek büyüyor da büyüyor. Taraftarları yaşadığı servet refah işinde, içinde.
Hepsinde yazlıklar, daireler, sülalece. Hiç çalışmadan sadece hayvan gezdirerek. Çok isabetli konuştuk. Kamera bulanıklaştı. Aç kameranın gözünü. Allah Allah. İlla ki kapatmam mı lazım yani? Olsun, böyle çekeriz. Kapatmayacağım, tam video olsun. Dün geceki kadarı göstermeyeceğim mi? Bağırsaklarda bir tuhaflık var yani. Dayattılar gece. En az altı yedi beklerdik ben. Tekrar bir kedi burnumu uzatır uzatmaz bir köpekli.
Onu da ben mi be Yusuf? Kendileri geliyor. Sen hayvancılara, hayvanlara bir şey yapmışsın. Başka kim?
Aa, bir sineğin daha eceli gelmiş. Aa, hanımın psikolojisine de yükleniyorlar yani. Bazen böyle sorular geliyor. Senin çocuk falan. E, milli damat gibi peydahladığını zannediyor etraftan. Ben ne diyorum, her an köşeden birisi çıkabilir. Çekinme, utanma sinekçik, nereye saklandın? Ben odaya girince peşimden geleceğim oluyor değil mi? Gel konum.
Çünkü şaşmaz eylem.
Buraya onlarca yeni tip ufak sinek yapıştır.
Geçmişte kaldı, unut. Zaten geleceklerdi. Kendileri geliyor. Sezonluk.
Ne diyelim be, o kamera düzeldi aniden. Bu taraftarların geçerken söylediği gibi kafası kırık. E, şeytanınki de öyleydi. Yoksa Allah'a karşı çıkar mıydı? Yoksa böyle işkence çektiren avlamalarla, pisliklerle, zonozla, parazitlerle e, hayvanları yaratıcı değiştirip, emredip yaratır mıydı? Sinekleri falan filan. Her zararlı yaratığı.
Onları zaptıracağım. Sen onları hastalıktan, acılar içinde yatakta kıvranırken şükredici bulamayacaksın.
E, zaten hastalanacaktı, ölecekti.
Bir mezarlığı dolaşın bakın ben.
Ortalama ölüm kaç görün. altmış yaşını geçenler pek az. O yosunlu sulardan iç kedicik. Dün çektik. Ne güzel yeşil renkte su. Sabah gördüğümüz ikinci kedi. Azaldılar elhamdülillah.
Artık kaynamıyorlar. Kapattım. Hayırlı cumalar, hayırlı sabahlar. O bir sinek kapanışma geldi. Bitirelim onu da. Kaçtı. Zekice. Evet, tek bir köpekli, tek bir kedi, tek bir sinek. İkincisi köpekti. Apartmanın ismini değiştirin. P T F T apartmanı olsun. Evet, belediyenin kaldırmadığı köpek bir bum patlattı, burada sustu. Çünkü iş yapıyoruz. Tek bir bum böyle yönetebiliyorlar. Ve kameraya çıkması imkansız. Bu odasına girdi, video yapacak. Bir tane daha var uzaktan. Evet, bu video yapıyor, sesi duyuldu. Pencere açık. Bum! Susuk. Belediyenin gelip bulamadığı yirmi dört saat burada. Bum! <laughs> Yönetime bakın. Ey, biz pencerenin karşısına getirip tek bir kez bum yaptırabiliyoruz. Ha, kimse sana inanmaz. Kayıtta değil ya. <laughs> Sen hayvanları sevmiyorsun. Hakime, polise vereceksin. Hakime, savcıya vereceksin. <laughs> Bu Allah'ım yarabbim. Böyle yönetiyorlar hayvanları. Hiçbir kaza, hiçbir saldırılıp öldürülen, her demek istiyorum. Her, hepsi cinayettir. Bunların stalkingleri belli, dakik. Yönetici boruyu halletti diye kocasının önüne taşıt, bu taşıtlardan çıkarıp kazaya neden oldular. Arabanın içinde yanıyordu az daha. Ve hala onlar için koşturuyor yani. Oh.